Arkadaşlar merhaba. Yakıt Cimrisi Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir aylık fiyat analiz programıyla beraber tekrar karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Eylül ayı fiyatlar anlamında bu sene ilk defa fiyatların çok ama çok az ilerlediği, belki de hiç zamlanmadığı bir ay oldu. Bazı araçlarda herhangi bir zam gelmedi. Bu da bu yılın rekoru mu diyeyim artık, teveccühü mü diyeyim ama fiyatlar o kadar çok arttı ki ve elde de çok fazla araç olduğu için firmalar artık fiyat artırım yoluna gitmedi arkadaşlar. Bu ay ilk defa bazı araçlarımızda herhangi bir fiyat zammı görmedik. Bu açıdan baktığınızda olumlu bir ay geçirdiğimizi söyleyebilirim arkadaşlar. Bunun haricinde iki tane aracımız yeniden makyajlandı. Bir tanesi Renault Clio, diğeri de Hyundai i20. Bu araçlarımız makyajlanmış haliyle şu anda satışta bulunuyor arkadaşlar. Bu iki yeni aracımızda fiyat bazında baktığımız zaman herhangi bir ekstra bir fiyatlanma görmedik. Bir önceki makyajsız halinin fiyatıyla aynı durumda arkadaşlar. Bu da olumlu bir gelişme. Tabi araçlarda bazı yenilikler var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Bu ay şöyle bir farklılık yaptım. Onu da hemen eklemek istiyorum. Bir tane A sınıfı araç aldım arkadaşlar. Bunun sebebi de şu. Normalde bizim listemiz 10 adet aile arabasını içeriyor. Yani belli bir bagaj kapasitesine sahip, belli bir iç hacme sahip. Fakat şehirde yaşayan aileleri de düşünürsek, çocuksuz veya tek çocuklu aileleri düşünürsek sıkışık şehir trafiğinde ve park yerinde bulma zorluğu yaşadığımız büyük şehirlerde bir adet A sınıfı eklemenin mantıklı olabileceğini düşündüm arkadaşlar. Bagajı da büyük ihtimalle arka koltuğu bagaj haline getirerekten de kullanılabilir diye düşünerekten bir adet A sınıfı, bütün A sınıfları inceleyerekten en uygun fiyatlı A sınıfını listeye ekledim arkadaşlar. Bu şekilde baktığımda listemde bir tane A sınıfı aracım var, bir tane C sedan aracım var, bir tane B sedan aracım var, iki tane B SUV aracım var ve 5 tane de B hatchback aracımız mevcut listemizde. Lafı çok fazla uzatmadan listemize geçiyorum arkadaşlar. Birinci sıramızda Hyundai i10 Jump var arkadaşlar. Hyundai i10 yani A sınıfı aracım. Zaten A sınıfı araç fiyat bazında da hepsinden uygun olduğu için, A sınıfı araçlar genel olarak fiyat bazında diğerlerinden daha uygun olduğu için birinci sırayı doğrudan Egea'dan alıp A sınıfı aracımıza vermiş olduk. Hyundai i10 Jump ve yenilenmiş haliyle arkadaşlar, makyajlanmış haliyle şu anda piyasada. 1000 cc'lik bir motorumuz var. Manuel vitesli ve 67 beygir gücünde aracımız. Fiyatımız da 725.000 TL. Peki bunun karşılığında bize ne veriyor diye soracak olursanız hız sabitleyicimiz var, yol bilgisayarımız var, ön kolçağımız maalesef bulunmuyor. Bluetooth'lu telefon bağlantımız var. 8 inçlik bir multimedya ekranı en düşük pakette standart olarak geliyor. Bu önemli bir şey arkadaşlar. USB-C ara bağlantımız var. Arka park sensörümüz bulunuyor aracımızda ama maalesef bir geri görüş kamerası yok. Fiyatımız da 725.000 lira. Ve şunu da ekleyeyim. Bu Hyundai i20 için de geçerli. Jump Hyundai'larda en alt paketi temsil ediyor ve her ikisinde de şerit takip asistanı var arkadaşlar. Hem şerit takip asistanı, aynı zamanda şeritte tutma asistanı. Ufak da bir size şeritte kalmanızı sağlıyor. Düşündüğünüz zaman bu kadar düşük fiyatta bu özelliğin olması diğer araçların hiçbirinde yok çünkü. Oldukça önemli.
Hyundai i10 özellikle sıkışık trafiği olan büyük şehirlerde, park yeri bulma zorunu olan şehirlerde küçük ailelerin tercih edebileceği bir araç olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Fiyatımız da 725 bin lira. İkinci sıraya geçtiğimizde aylardır liderliğini sürdüren, A sınıf araç gelmeden önce liderliğini sürdüren Fiat Egea var. Fiat Egea'nın Urban paketini aldım bu sefer. Çünkü arada yaklaşık 30 bin liralık bir fiyat farkı var. Fiyatlar da 700-800 bin lira bandına çıktığı zaman 30 bin liralık fiyat farkı bence göz ardı edilebilir. Ki Urban'ı aldığınızda Easy'ye göre çok çok daha iyi bir araç alıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bariz fark var. Ön arka ledlerden başlayarak iç donanıma kadar. İç donanımdaki kullanılan malzemenin yani kumaş kalitesi olsun mesela o bakımdan baktığınızda bence Fiat Egea'yı Urban olarak almak çok çok daha mantıklı. 1.4 benzinli motor, 95 beygir gücünde manuel bir vitesimiz var. 779.900 lira liste fiyatımız. Ne var diye soracak olursanız içerisinde cruise kontrol yani hız sabitleyicimiz var, yol bilgisayarımız var, ön kolçağımız var, Bluetooth telefon bağlantımız var, 7 inçlik renkli bir multimedya ekranımız var, USB ara bağlantı yüzümüz var, arka park sensörümüz bulunuyor fakat geri görüş kamerası maalesef Urban pakette bulunmuyor arkadaşlar. Fiyatımızı da tekrar söyleyeyim, 779.900 lira. Üçüncü sıraya geldiğimizde bir B hatchback aracımız Citroen C3 Feel paket. 1.2 benzinli manuel vitesli 83 beygir gücünde, fiyatımız da 809.900 lira. Geçen ayda aynı Fiat Egea gibi bu da zamlanmadı. Onu da ekleyeyim. Fiat Egea da zamlanmamıştı. Yine aynı fiyattı. Bu ayda Citroen C3'te geçen ayki fiyatıyla devam ediyor. 809.900 lira. Ne var diye içine bakacak olursak hız sabitleyici var, yol bilgisayarı var, ön kolçağımız var, Bluetooth telefon bağlantımız var, 5 inçlik siyah beyaz monokrom diyebiliriz bir ekranımız var, multimedya ekranı, USB bağlantımız var. Ama maalesef arka park sensörümüz ve geri görüş kameramız bu araçta bulunmuyor arkadaşlar. Dördüncü sıraya geldiğimizde bir B sedan Renault Taliant Joy paket. 1000 motor, 65 beygir gücünde manuel vitesli, fiyatımız 813 bin lira arkadaşlar. Ne var pakette diye soracak olursanız hız sabitleyici var, yol bilgisayarı var, ön kolçak maalesef yok. Bluetooth telefon bağlantımız var. Telefonunuzu multimedya olarak kullanmak kaydıyla multimedyamız yok diyelim, aslında çok daha doğru olur. USB bir ara bağlantı yüzümüz var. Arka park sensörümüz bulunuyor arkadaşlar. Taliant'ta bu güzel bir şey. En azından arkasının çok yüksek olduğunu düşünürsek Taliant'ın bir arka park sensörü hiç fena olmamış. Ama geri görüş kamerası tabi maalesef araçta bulunmuyor. Fiyatımız da 813 bin lira arkadaşlar. Ve 5. sıraya geldiğimizde Renault Clio artık yenilendi. Paket isimlerine kadar yenilendi demekten ziyade makyajlandı diyelim arkadaşlar. Yeni logosuyla beraber piyasada şu an bulunuyor. Artık Joy, Touch ve ikon paketler kalktı. Bunun yerine Eco Söylemesi de bayağı zor. En alt paket. Yani şu anda ben Joy paketi size sunacağım. Equilibre. Herhalde bu şekilde okunuyor. Equilibre isimli ya da Equilibre. Fransızcam çok iyi değildir. Hatta hiç yok. Equilibre isimli bir paket geldi. Joy paketin karşılığı bundan sonra bu olacakmış arkadaşlar. Motor değişmedi. Yine 1000 motor, benzinli, manuel vitesli, 65 beygir gücünde. Fiyatımız da 826.900 lira. Makyajsız hali de aynı fiyattı geçen ay. Talent keza aynı şekilde. Bu ayda da herhangi bir fiyat değişikliği bulunmuyor arkadaşlar. Ön yüzümüz tamamen araçta değişti. Çok daha farklı bir tasarıma sahip oldu. Ama benim gördüğüm en büyük yenilik araçta Joy paket, yani Equilibre pakette de artık bütün paketlerde kadranlarımız dijital arkadaşlar. Yani analog kadranlara veda etti Clio'lar bütün paketlerde en alt paketten itibaren kadranlar, yani hız göstergemiz artık full dijital, yani hayalet gösterge olarak geçiyor arkadaşlar. Güzel bir özellik bence. Teknolojiye yakalamış bu görünüyor Clio. Evet, pakette genel olarak ne var diye soracak olursanız da hemen bakıyorum. Hız sabitleyicimiz var, yol bilgisayarımız var, ön kolçağımız maalesef bulunmuyor. Bluetooth telefon bağlantımız var. Multimedyamız yine multimedyanın olduğu yer şu anda bu araçta aynen Talent'te olduğu gibi boş. Fakat şöyle bir güzellik oldu. Şimdi bu hayalet gösterge olduğu için multimedya kontrolü bundan sonra hayalet gösterge üzerinden olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle öyle düşünüyorum. Araç henüz gelmedi, testini yapmadık ama öyle gözüküyor. Okudum en azından o şekilde. USB ara bağlantımız var. Ama bir arka park sensörümüz ve geri görüş kameramız maalesef araçta bulunmuyor. Fiyatımızı tekrarlayacak olursam 826.900 lira. 6. sıraya geldiğimizde Seat Ibiza Evo Style. 1000 motor, benzinli, manuel vitesi, 80 beygir gücünde ve fiyatımız 850.000 TL. Geçen ayda olduğu gibi arkadaşlar fiyatta herhangi bir değişikliğe gitmedi Seat Ibiza. Hız sabitleyici var, yol bilgisayarı var, ön kolçağı var, Bluetooth telefon bağlantısı var, 8.25 inçlik çok güzel bir multimedya ekranı var, USB-C ara bağlantı yüzü var. Arka park sensörü var ama maalesef bir kameramız yok. Her şey var. Bir de kamera olsa, biliyorsunuz bunda hayalet gösterge de var. Aynen Clio'da olduğu gibi. Bir de arka geri görüş kamerası olsaymış hiç fena olmazmış. Ama bence fiyat bakımından baktığınızda bayağı bir dolu bir araç. Seat Ibiza. 7. sıraya geldiğimizde bu ayın yenilenen, yeniden makyajlı, aynı Clio gibi makyajlanan yeni aracımız Hyundai i20'nin makyajlanmış hali. Cam paketle beraber 1.2 benzinli motor Hyundai i20'ye geri döndü. Son kasada 1.2 motoru kaldırmışlardı. Önceki versiyonlarda vardı ve bu makyajlanmış haliyle 1.2 benzinli motor tekrar Hyundai i20'ye geri döndü arkadaşlar. Yeni makyajlanmış Hyundai i20'ye geri döndü. Hemen değerlerine bakalım. Benzinli motor, manuel vitesi, 84 beygir gücünde ve fiyatımız 860.000 TL.
Bunda bir miktar artış olmuş ama tabii 1.2 benzinli bir önceki yani makyajsız halde olmadığı için bir kıyaslama yapmamız zor arkadaşlar. Hemen içinde ne var diye soracak olursanız da hız sabitleyicimiz var, yol bilgisayarımız var, ön kolçağımız maalesef yok. Bluetooth telefon bağlantımız var. Monokrom ekranlara artık veda etmiş arkadaşlar i20'ler. Yani i10'da olduğu gibi artık cam paketlerde 8 inçlik büyük bir multimedya ekranı var. Bu bence Hyundai'deki en önemli yenilik. Çünkü en çok sırıtan nokta oydu. Koca bir göğüslük bölgesi küçücük bir monokrom ekranla idare ediliyordu. Ama artık böyle bir şey yok. Cam pakette de 8 inçlik o güzel multimedya ekranını yeni i20'de koymuşlar arkadaşlar. En alt pakette olması da son derece sevindirici. USB-C. Bu arada USB'den USB-C'ye geçmişler. Ve arka park sensörü de eklenmiş arkadaşlar aracımızda. Ve bunun haricinde arka park sensörünün dışında bir de geri görüş kamerası var ki en alt pakette geri görüş kamerası ve aynı Hyundai i10'da olduğu gibi bir de şerit takip asistanı ve şeritte tutma asistanı da aracın içerisinde bulunduğunu düşünürsek şu anda şu fiyat seviyesinde belki en dolu araç Hyundai i20 arkadaşlar. Yeni Hyundai i20. Bir de hayalet gösterge olsaymış jump'ta, yani kesinlikle tartışmasız B hatchback sınıfının en uygun fiyatlı en dolu aracı olacakmış. Ama tabii her şey en alt pakette olursa üst paketlere ne kalacak? O da ayrı bir konu. Evet, 860 bin lira fiyatımız var dedik Hyundai i20 için. 8. sıraya geçtiğimizde Skoda Fabia Elite paketimiz var. 1.0 turbo benzinli bir motor. Manuel vitesi 95 beygir gücünde. Fiyatımız 889.900 lira. Yani 890 bin lira diyebiliriz. Hız limitleyici var, hız sabitleyici yok. İçerisinde yol bilgisayarı var, ön kolçağı var, Bluetooth telefon bağlantısı var, 6.5 inçlik renkli bir multimedya ekranımız var, USB-C araba altı yüzümüz ve arka park sensörümüz bulunuyor ama geri görüş kameramız maalesef bu aracımızda bulunmuyor arkadaşlar. Fiyatı da tekrar edecek olursak 889.900 lira. Turbo benzinli olması bence tercih sebebi olur. Biraz daha performans beklentisi olanlar için bu araç kesinlikle önerebilirim arkadaşlar. Skoda Fabia Elite paketi. 9. sıraya geçtiğimizde son iki sıramız zaten B SUV'lerden oluşuyor. Fiyat skalasına da baktığınız zaman zaten B SUV'ler diğer B sedanlara, B hatchback'lere göre biraz daha fiyatlı oluyor. Dolayısıyla da listemin son iki sırasında iki adet B SUV aracım var. Bunların bir tanesi Dacia Sandero Stepway Essential paket. 1.0 turbo benzinli motor bence mantıklı. Yani böyle bir kasa için 1.0 turbo benzinli motor iyi olmuş. 90 beygir gücünde 890 bin lira fiyatı var. Yani Skoda Fabia Elite'de aynı fiyat sayabiliriz. 100 lira fark var aralarında. Paketin içerisinde ne var diye soracak olursanız hız sabitleyicimiz var, yol bilgisayarımız var, ön kolçağımız var, Bluetooth telefon bağlantımız var. Maalesef multimedya ekranımız yok ama telefonunuzu o şekilde kullanabilirsiniz.
Boş torpido gözünde. USB araba bağlantı yüzümüz var ama maalesef bence en büyük eksiklik böyle bir araç için en azından bir arka park sensörü olması gerekiyordu. Fakat bu modelde sunmamış arkadaşlar. Ekstra para vererek taktırabilirsiniz. Geri görüş kamerası da tabii maalesef bulunmuyor aracımızda. Fiyatı tekrarlayacak olursak 890 bin lira. Ve son sıramızda listemizin ilk sırası nasıl uzun zaman boyunca Fiat Egea tarafından domine ediliyorsa son sıramızda her zaman Hyundai Bayon tarafından domine ediliyor. Hyundai Bayon her zaman olduğu gibi 10. sırada yerini alıyor. Cam paket, 1.4 benzinli, manuel vitesli, 100 beygir gücünde ve fiyatımız 915 bin lira arkadaşlar. Hız sabitleyicimiz var, yol bilgisayarımız var, ön kolçağımız var, Bluetooth telefon bağlantımız var. Maalesef herhangi bir makyaj operasyonu geçirmediği için hala o kötü monokrom 3.7 inçlik monokrom ekranı kullanıyor bu koca devasa gözlükte. Hoş değil tabi. İnşallah en kısa zamanda diğer modellerde olduğu gibi buna da o 8 inçlik güzel multimedya ekranı gelir. USB araba bağlantı yüzümüz var. Arka park sensörümüz bulunuyor. Fakat maalesef geri görüş kameramız yok. Yani olmamasında şöyle bir durum var. Geri görüş kamerasının olmamasının en önemli noktası zaten renkli bir ekran olmadığı için geri görüş kamerasını gösterebileceği bir ekran olmayacağından dolayı o da dolayısıyla konmamış oluyor. Fiyatı tekrarlayacak olsam 915 bin lira. Evet arkadaşlar, bu Eylül ayındaki fiyat listemiz bu şekilde oluştu. Diğer aylara göre çok çok az fiyat artışları olması da piyasa açısından yani iyi mi kötü mü takdiri sizlere bırakıyorum. En büyük sebebi fiyatların çok aşırı derecede artmış olması ve insanların alım gücünün de bir o kadar da düşmüş olması. Dolayısıyla artık araç almak ülkemizde gerçekten çok çok zor hale geldi. En azından araç bulunabilirliğini giderdik ama bakalım ilerleyen dönem bizlere ne gösterecek. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.